Merhaba sevgili arkadaşlarım. 11. sınıf ve AYT hazırlık konu anlatımlarımıza devam ediyoruz. Sevgili canlar, modern atom teorisindeydik. 15. dersimizdeyiz. Özel durumlara geldik sevgili canlar. Bazı geçiş elementlerinin kararlılık kazanmak için elektron dağılımlarını küresel simetriye uyarlarlar. Bunlardan en önemli iki tanesine değineceğiz. 24 krom ve 29 bakır. 24'ün dağılımını yaptığım zaman 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6 ve 4s3D. Normalde 4s2 3d4 yazmalıyım. Ama küresel simetriye benzeyebilmesi için 4s1 3d5 olmalı. 3'te 5 olduğu zaman D'nin 5 orbitali de yarı dolu olacağından küresel simetriye benzer. Bu yüzden arkadaşlar periyodik tablomuzda S2 D4 şeklinde bir dağılım yoktur. Şeklinde dağılım yoktur. Bunun yerine dağılım nasıl olacaktır arkadaşlarım? Bunun yerine doğrusu S1 D5 şeklinde olur. İkinci dağılım ise arkadaşlarım 29 bakır. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, ardından 4s ve 3d gelir. Normalde 24'ü dağıtabilmek için 4s2, 3d 9 yazmalıyız ama öyle bir dağılım yok. 4s1, 3d 10 olur. D10 olur olduğu zaman arkadaşlarım D'nin 5 orbitali var. Birer birer dağıtırız. Dağıttığımız zaman 9 olsaydı bir yarı dolu orbitali olurdu. Küresel simetrik olmazdı. Bu yüzden D 10 olur ve küresel simetrik olur. O zaman arkadaşlarım periyodik tabloda S2 D9 şeklinde de dağılım yok. Şeklinde elektron dizilimi yoktur. Bunun yerine doğru dizilim nasıldır arkadaşlarım? S1 D10 şeklindedir. Biz 4. periyot elementlerini dağıttık. 5, 6 ve 7. periyotta da yine benzer durumlar var. Ama müfredatımız gereği 4. periyodu biz işledik. Arkadaşlarım gelelim konuyla alakalı birkaç örnek soru çözerek konuyu pekiştirelim.
Birinci sorumuzda ne demişiz? 29X elementi ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Arkadaşlarım 29 neydi? Özel durumdu. Özel durum. Özel durumda 29'un dağılımı nasıldı arkadaşlarım? 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s1 ve 3d10 şeklinde olur. Dizilim S2D9 ne demiştik? S2D9 ve S2D4 şeklinde dizilimler yoktur. Bu yüzden birinci ifademiz yanlıştır. Küresel simetrik atomdur arkadaşlar. Son orbital türüne bakalım. Son orbital türü nedir arkadaşlarım? D'dir. D orbitalinin kaç orbitali olacaktı? D orbital türünün 5. 5 orbitale 10 elektronu biz dağıttığımız zaman 5'i de tam dolu olur ki küresel simetriktir. Artı bir yüklü iyonu arkadaşlar. Eğer bir elektron artı bir yüklü olursa ne olur? Bir elektron verir. Ne demek bu? Bir elektron verir. Bir elektronu verecekse son katmanda eni büyük olan. Dikkat edin, D'nin eni 3 ama S'in eni 4. S'inki daha büyük olduğu için önce S'ten verilir ve elektron dağılımı 3'te 10 ile sonlanır. Bu yüzden 3. ifadem doğru olur ki doğrularım 2 ve 3 olur. Sevgili arkadaşlarım, gelelim başka bir örnek sorumuza. 24X elementi ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur şeklinde bir soru. Sevgili canlar, öncelikle 24'ün dağılımını yapacak olursak 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6 ve ne olur? 4s1, 3d5 ile sonlanır. Biz bunun orbital şemasını çizecek olursak 1s2, 2s2, 2p6 bunlar nedir? Tam dolu orbitallere sahiptir. 3s2 ve 3p6 da aynı şekilde. 4s1, S'in bir orbitali var, bir elektron yarı dolu. D'nin 5 orbitali var. Bu 5 orbitale biz 5 elektronu dağıtacak olursak 5 yarı dolu orbital eder. O zaman arkadaşlarım dolu orbital sayımız 9 tam dolu ve arkadaşlar 6 yarı dolu orbital olur.
O zaman birinci ifadem ne oldu? Yanlış oldu. Küresel simetrik değildir ifadesi yanlıştır. Çünkü son orbital türünün tüm orbitalleri yarı dolu olduğu için küresel simetriktir. L'si 0 olan yani S orbitalleri. S orbitalleri kimler arkadaşlarım? 1s2, 2s2, 3s2 ve 4s1'dir. Üstlerini yani elektron sayılarını toplarsak 2, 4, 6, 7. Toplamda 7 elektron olur ki ikinci ifade, üçüncü ifade doğru olur. N'i 3 olan, N'i 3 ise orbitalin önündeki sayısı 3 olan 3S2, 3P6, 3D5. N'i 3 olanlar kimler arkadaşlarım? 3S2, 3P6 ve 3D5. Toplarsak üstlerini yani elektron sayılarını kaç yapacaktır? 13 elektron yapacaktır. Bu yüzden son ifade de doğru olur. Doğrularımız bundan dolayı 3 ve 4 olur sevgili canlar. Sevgili canlar, geldik güzel bir soruya daha. 14 tam dolu orbitali bulunan element ile ilgili verilen yargılardan hangileri doğrudur? Arkadaşlarım, şimdi biz yarı dolu orbitalini bilmiyoruz. 1s2 dersek 1 dolu. 2s2 ile 2. orbitalimiz dolu. 2p6 dersek 3 orbital da oradan dolar. Ne eder? 5 tane orbitalimiz doldu. 3s2 6. orbital. 3p6 ile 3 orbitalim daha dolu olur. Ve arkadaşlarım ne oldu? 9. Sonra 4s ve 3d'ye geliriz. S'in 1, D'nin kaç orbitali var arkadaşlarım? 5 orbital. Eğer biz bunu şu şekilde dağıtırsak 4s2 dersek bu dolu olur. 3D'ye de 1, 2, 3, 4, 5 orbitalim var. 10 orbital etti. 14 olabilmesi için 9 elektron veririz. Biz ne demiştik arkadaşlar? Periyodik tablomuzda S2D9 ya da S2D4 diye bir dağılım yok. Bunun yerine nedir arkadaşlarım? S1D10'dur. Bu yüzden S yarı dolu, 5 tane P'miz de tam dolu eder ki toplamda 14 tam dolu ve bir yarı dolu orbital eder. O zaman elektron dağılımı D9 unutmayınız arkadaşlar. Elektron dağılımı D9 ve D4 şeklinde sonlanır ifadelerine hep ne yapıyoruz? Çiziyoruz. Öyle bir dağılım yok.
Son orbital türümüz D'ydi. D'nin tüm orbitalleri tam dolu olduğu için küresel simetrik atomdur. MS'si artı 1 bölü 2 olan. Şimdi 14 tam dolu orbitalde arkadaşlar kaç elektron var? 28. Bunun MS'si eksi 1 bölü 2 olan 14 elektron ve MS'si artı 1 bölü 2 olan 14 elektron var ki toplamda 28 elektron eder. Yarı dolu olan 4s orbitalinde bir elektron vardı. En fazla ifadesi kullanılmışsa istenilen yöndedir. Yani artı 1 bölü 2 yönünde, yukarı yöndedir. Arkadaşlarım bir elektronun da orada ne olacak? MS'si artı 1 bölü 2 olacak. O zaman 14 bir daha ne yapar? 15. En fazla 15 elektronun MS'si artı 1 bölü 2'dir. Bundan dolayı doğru cevabım 2 ve 3 olur sevgili canlar. Sevgili canlar, geldik başka bir sorumuza daha. Elektron dizilimi 4s1 3d5 şeklinde sonlanan atom ile ilgili. Arkadaşlarım dağılımını yapacak olursak 1s2, ardından 2s2, 2p6, 3s2, 3p6 son katmanı bize vermiş. Ne demiş? 4s1, 3d5. Toplarsak elektron sayılarını ne yapar? 24 elektron yapar. O zaman X'imizin elektron yani proton sayısı 24'tür. Katman elektron dizilimi yani birinci katmanda sadece 1s2 var ki 2 elektron. İkinci katmanda 2s2, 2p6 var. Toplarsak 8 elektron. Üçüncü katmanda 3s2, 3p6 ve 3d5 var. Arkadaşlarım toplarsak 13 elektron. Dördüncü katmanda sadece 4s1 var. Oradan da 1 elektron. O zaman katman elektron dağılımı 2, 8, 13, 1 şeklindedir. İfadesi doğrudur. Artı 1 yüklü demek arkadaşlar 1 elektron verir. Elektronu nereden verirdik? Son katmandan. Son katmanda kimden elektron verecektik? Eni büyük olan. Eni büyük olan kimdir? 4s. Bir elektronu S'ten verirsek arkadaşlarım elektron dağılımı D5 ile biter. O zaman şu ifade yanlıştır. Elektron dağılımım 3P6 3D5 ile sonlanmalı. Üçüncü ifade yanlışsa doğrularım 1 ve 2 olur. Sevgili canlar, abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve arkadaşlarımıza tavsiye etmeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın, iyi günler, hoşça kalın.